Altın fiyatı rekor üstüne rekor kırıyor. Gram altın gün içinde 414 liraya kadar yükseldi. Peki bu artışın sebebi ne? Fiyatlar daha da yükselir mi? Kanal 7 ekibi piyasanın nabzını tuttu.
Doların ne olacağı belli değil. Diğer euronun ve diğer paraların ne olacağı belli değil. Dünyada herkes altına yöneldi.
Koronavirüs salgını sürecinde yatırımcı altına yöneldi. Para yerini en güvenilir madene bıraktı. Talep artınca altın fiyatları rekora koştu. 24 ayar gram altının fiyatı gün içinde 414 liraya kadar çıktı.
Maşallah diyelim biz abi ya. Altın olan sevinsin, bizim yok abi ya.
Altın bugün tarihi yükselişe geçti. Yatırımcının da tercihi bir noktada aslında gram altın yerine çeyrek, yarım, tam altın oldu. Fiyatlara gelecek olursak çeyrek altın 680 liradan, yarım altın 1360 liradan, tam altınsa 2720 liradan alıcı buluyor. Şimdi yatırım için mi alıyoruz, düğün için mi?
Düğün için alıyoruz inşallah.
Çok pahalandı altın bugün.
Ne yapalım, olsun yani. Başka çaremiz yok yani. Mecbur alacağız yani.
Çok yükseldi. Ne yapacağız da bilmiyorum. Allah yardım etsin bize.
Düğün mü yapıyoruz, yatırım mı var?
Yok, düğün yapacağız.
Altın fiyatlarındaki yükseliş en çok düğün hazırlığı yapanları etkiledi. Tercihler gramı düşük ürünlere yöneldi.
10 gram bilezik takardım.
Şimdi?
5 gram.
Biz eskiden birisi geliyordu, bana 30'ar gramlıktan, 50'şer gramlıktan 4 tane bilezik ver diyordu. 100 gram, 150 gram bilezik alabiliyordu. Ama şimdi geliyor 10 gram var mı, 5 gramı var mı?
Düğün yapacağız. Yatırıma nerede para öyle? Çok yükseldi. Yükseldi de birazcık da indirime girsin bu altınlar.
Fiyatlar uçmuş.
Aslında Ankara'daki bu kuyumcular çarşısının hınca hınç dolu olması gerekiyor. Çünkü düğün sezonundayız. Ancak altın fiyatlarındaki ciddi yükseliş kuyumcuların da iş hacmini etkilemiş durumda.
İşler çok sakin.
Neden?
Fiyatlar çok yüksek.
Ya düğün sezonu ama.
Düğün sezonunda fiyatlar şu bir çeyrek 680 lira olursa müşterinin alma gücü yok ki.
Neden boş dükkan?
Fiyatlar çok yüksek. Ondan dolayı boş.
Müşteri gelmiyor.
Müşteri gelmiyor maalesef.
Ama düğün sezonu.
Düğün sezonu ama insanların alım gücü kalmadı. Bundan dolayı işlerimiz durgun yani.
Altın yükseldi, sattığımızın yerine koyamıyoruz. Bilezik satıyoruz. Akşam satıyoruz, sabah zarar ediyoruz.
Peki altın fiyatlarındaki artış devam eder mi? Vatandaş birikimini nasıl değerlendirmeli?
Yıl sonuna doğru bunun altının gramının 500 liraya kadar yükseleceği, çeyrek altının 1000 liraya yaklaşacağını buradan açıklıyoruz. Ufak tasarrufçularımız için cebindeki alışveriş sonrası artan bir parası varsa her ay bir çeyrek altın alsın.